Continental Business Cup'ta playoff heyecanı tüm hızıyla ekranlarınızda olmaya devam ediyor. Günün bir diğer mücadelesini daha az önce geride bıraktık. Arıkan Grup ve Çetaş arasında oynanan mücadelede Çetaş sahadan galip ayrılarak ligimizde yoluna devam eden takım oldu. Yanımda takımın teknik direktörü Murat Gönül var. Hoş geldiniz hocam. Tebrik ediyorum. Nasıldı maç Çetaş adına?
Keyifliydi, güzel bir hava. Yağmurluydu. Sıcak olmaması birazcık bizim için de avantaj oldu. Bu hafta bizim Çetaş için öyle keyifli bir haftamız değildi. Değerli kurucumuz Hasan Taşar Bey vefat etmişti. Bu maçı ona armağan ediyoruz. Çok teşekkür ederiz. Futbolcularıma da çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun hocam. Peki Çetaş için beklediği gibi bir maç mıydı yoksa rakip oyun planını biraz değiştirdi mi?
Açıkçası arkadaşlarımız öncesinde bu hafta iyi hazırlandılar. Beklediğimiz gibi geçti. İnşallah diğer maçlarda da aynı performansa devam edeceğiz.
Çok teşekkürler hocam. Kaybınız için tekrardan başsağlığı diliyorum ve sıradaki maç için şimdiden başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Continental Business Cup'ta playoff heyecanı ekranlarınızda olmaya devam ediyor.